Herkese merhaba arkadaşlar. Akyeniköy'deyiz. Çok güzel bir arsa tanıtmaya geldim size. 460 metrekare 30-60 imarlı. İster daire ister villa yapın. İsterseniz tiny house'unuzu koyun. Bahçe olarak kullanın. Fiyatı düştü. Geçenlerde burayı tanıtmıştık ama mal sahibi yurt dışında acil bir ihtiyaçtan dolayı satıyor. 2 milyon 450 bin TL'ye kadar düştü. Belki oradan küçük bir pazarlık daha yapılabilir ama böyle çok büyük indirimler beklemeyin. 30-60 imarlı bu köyde her şey mevcut. A'dan Z'ye ne ararsanız bu köyde bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Burası Didim'in bir mahallesi olarak geçiyor. Köy diye adlandırdığıma bakmayın. Didim'in bir mahallesi burası. Denize de çok uzak değiliz. 6-7 kilometrelik bir mesafemiz vardı değil mi denize? Geçen sefer bakmıştık. Akbük'e de yakın, Didim merkeze de Mavişehir'e de yakın güzel bir arsa sahibi olacaksınız. Fiyatımız 2 milyon 450 bin TL, 460 metrekare 30-60 imarlı. İster iki villa yapın, isterseniz daire yapın. 4-5 tane çok rahat güzel bir daire çıkartabilirsiniz buradan. İstediğinizi yapabilirsiniz. Köyün içerisinde restoran, kafe, ATM'ye kadar her şeyi bulabiliyorsunuz. Ve Didim merkezi aslında 10-15 dakikalık bir araç yolculuğuyla ulaşabileceğiniz bir mesafede. Bu sayede hem şehrin dışında yaşayıp hem de denize ve şehre de çok yakın bir sürede ulaşabiliyorsunuz. Yer gerçekten çok güzel. İncir ağaçları, badem ağaçları, içerisinde zeytin ağaçları, muhteşem bir bahçe yapmışlar. Tel örgüyle zaten tamamen çevrilmiş. Drone görüntülerini çekmiştik. Onları tekrardan yayınlayacağız. Fiyat da düşmüşken, hazır yolumuz da buraya düşmüşken tekrar bir tanıtmak istedim ki videoyu güncel haliyle bir izleyin istedim. Eski video çünkü üstüne yazıyorum aslında fiyat düştü diye ama ilk başta izleyenler sonradan görmüyor o videoyu. Biz de tekrardan bir tanıtmak istedik. Şöyle bir sona kadar bir gidelim mi? Sınırımızı bir gösterelim. Bakın arkadaşlar, aracın oradan başlıyor bizim sınırımız. Şuraya kadar devam ediyor. Bu armut ağacı da bizim bahçenin içerisinde kalıyor. İçerisinde ortalama 50 tane falan vardı değil mi zeytin ağacı? Kaç? 25 tane. 25 tane zeytin ağacımız varmış. Yine içerisinde badem ağaçlarımız var ve gerçekten çok güzel bir bahçe yapmışlar. Suyu da hazır. Yolu da gördüğünüz gibi bu şekilde, yola terki falan yok arkadaşlar. Hemen gelip evinize yapabiliyorsunuz. Yola terki yapılmış zaten. Burası çıkmaz sokak. Bunu bilerek gelin. Araç park yeri yapabiliyorsunuz. Yani yola terk yapılır mı, arsamdan metrekare kaybı olur mu gibi düşünmeyin burada. Çünkü geçen videoda biri yazmıştı işte yola terk yapılacak diye. Burada yola terk yok. Çıkmaz sokak olduğu için yola terk yapılacak bir alan da yok. Zaten yol yapılmış burada. Tek araçlık, hatta iki araçlık bir yolumuz var. Yer çok güzel. 460 metrekare fırsat niteliğinde bir yer. Bu bölgedeki fiyatları bir araştırın. Köyün dışında 300 metrekare yere artık 3 milyon civarında rakamlar istenirken ben size çok daha büyük metrekarede çok daha uygun fiyata bir arazi sunuyorum, arsa sunuyorum ve içerisinde suyu da var bu arada.
Su saati de takılmış. Bir gösterelim mi onları da? Bakın hemen şuradan girelim. Tabi buralar tel örgüyle çevrilmiş de sadece biraz bakımsız kalmış. Otlar, çöpler. Bakın burada arkadaşlar su saatimiz var. Suyumuz var. Elektriği hemen alabilirsiniz. Ama bunu kapatmışlar galiba. Açılması gerekiyor vanadan. Şöyle bir bahçe alanımız var. Arkada da komşunun bir köpeği var. Bizi çok sevmedi galiba. Sürekli havlıyor. Çok da uzatmayacağım. Bakın bu zeytin ağacı da bizim bahçenin içerisinde. Bakar mısınız zeytinlere? O kadar kocaman zeytinler var ki ve dal artık kırılacak neredeyse. Bu sene çok zeytin çıktı. Bahçedeki zeytininiz, evinizin bir yıllık zeytini bu bahçeden çıkacaktır. Üzümümüz var, narımız var, her şeyimiz var içerisinde. Bir bahçe gibi düşünün. İster yatırım olarak alın, isterseniz de hemen gelip inşaatınızı yapın. Üzüme bakar mısın? Üzüm de büyümüş bak. Böyle dallardakini tabii toplamışlar. Aradakiler kalmış. Tadına bakarız birazdan. Bir de bunun koruk suyu var. Hiç içtin mi? Bunu henüz böyle tam şekerlenmeye başlamadan toplarlar, sıkarlar, koruk suyu yaparlar. O da çok güzel. Çanakkale'de falan ama meşhurdur. Bizim oralarda çok yapmazlar ama Çanakkale'ye yolunuz düşerse kesinlikle için derim. Yer çok güzel arkadaşlar. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Zaten havada yeteri kadar sıcak değil mi? Çok sıcak bir havaya sahibiz. 42-43 dereceleri bulduk. 460 metrekare arsa dedik. Bir toparlayalım hemen. 460 metrekare bir arsa. Yola cephemize bir bakar mısın? Hemen söyleyelim onu da. Yol cephesi, arsa alırken nelere dikkat etmelisiniz gibi bir video çekmiştim. Orada da söylüyorum. Yol cephesi çok önemli. Yola cephesi darsa ev yapma ihtimaliniz ve yaptığınız evin kullanılabilir olma ihtimali çok düşüyor. 22 metrelik yola cephemiz var arkadaşlar. Bakın Yeşiltepe'deki arsalarla aynı yola cephe. Yani siz buraya tek bir villa yaptığınızda dahi araç park yeriniz, garajınız, havuzunuz, her şeyiniz olacak. Daire yaparsanız da 3 kat çıkabiliyorsunuz burayı. 3 kat, hatta dubleks yaptığınızda 3,5 kata çıkıyor. Ve burada yapılmış olanlar da var. Genelde İstanbul ve yurt dışından bir akım var bu bölgeye. Çünkü Didim artık yeteri kadar doldu. Şehir haline geldi. İnsanlar da trafikten sıkıldığı için böyle yerlere kaçıyor ki her yere de çok yakın zaten. Market, restoran, çarşı, pazarda olduktan sonra çok da bir önemi kalmıyor merkeze gidip gelmenin. Denize de zaten yakın. Didim'in etrafı komple deniz. İstediğiniz her yerden denize de girebiliyorsunuz. 30-60 imarlı dedik. İster daire ister villa yapabiliyorsunuz. 22 metreydi değil mi? 22 metre yola cephemiz var. 460 metrekare bir arsa tanıttım. Fiyat düştü. 2 milyon 450 bin TL. Bence fırsat niteliğinde, kaçırmayın.